Bugün sizlerle birlikte basketbol oynayacağız. Kola içiyoruz. Video içinde geyirebiliriz.
<laughs> Abi geliyorsun gülmekten artık şey yapamıyorum.
Lan bu ne olmuş?
Arkadaşlar ilk atış Deniz'in.
Çekirlerimiz çoraplar. İlk atış benim beşte beş.
Bir de bir. İki de bir.
ikide iki lan.
Ha, pardon iki de iki. Üçte üç.
üçte üç.
Beşte beş mi yapacak? Dörtte üç. Beşte üç.
Çınar birazdan öyle yapacak.
Gülmekten yapamıyorum.
Çınar artık o kadar kara ki. Yeah! ikide sıfır mı üçte sıfır mı?
İki de sıfır.
dörtte sıfır. beşte bir. Bravo, beşte bir yaptı.
Daha atabileceğim mi?
Dur lan ben de deneyeceğim. Evet, son bir atış deneyeceğiz.
Ya abi top yanlış yere gitti.
Çek lan çabuk. Lan çek çabuk çek. Bir atıyoruz zaten.
Ama çok beleş yere gitti.
Ya bu bizim benim gitarımdan biz bugün ne istiyoruz acaba ya?
Şu an iki tane gözüküyor.
Durun kafayla son atışım. Olmadı.
Bir ben al, ben de bir atayım.
Ay lan.
Tamam.
Şarjım yok. Şarjım bitecek. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Çınar da buyurun. Çınar'a da bir sonraki sene babası telefon alacak. Onunla birlikte bir yeni bir kanal kuracağız. Onunla da video çekeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona abone olmayı daha kurmadık da yine de olun. Ona abone olmayı, bize abone olmayı, bu kanalımıza abone olmayı, ikinci süper oyuncu. Benim bu da bu kanalımın adı da süper oyuncu. Bir önceki kanalımın adı da süper oyuncu oyuncuydu.
Arkadaşlar bu arada biz kuzeniz.
Bu evet biz kuzeniz. Bu süper oyuncu kanalımıza abone olmayı, ikinci süper oyuncu kanalımıza abone olmayı unut, unutmayınız arkadaşlar. Ee, bir önceki bir sonraki bir ön, bir, bir, bir önceki süper oyuncu kanalı konuşamadım. Bir önceki süper oyuncu kanalımızda artık video çekemiyoruz. Bir önceki telefonda kaldı. iPhone altıda kaldı. Ya biz bir sonraki <laughs> bir sonraki süper İşte bu kanalıma ve bir önceki süper oyuncu kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.